size bir buçuk iki dakikalık bir haber ayırsalardı, o Doğan grubu da dahil, şu anda siz kafa kafaya gelmiştiniz.
Evet. Evet.
Ee, önümüzde daha bir hafta on gün zaman var. Bu o süre içinde de geçerdiniz. Ama bunlar puşt. Çok ciddi söylüyorum.
Tabii tabii.
Ve çok üzülüyorum. Şimdi ha, ha, Haberal, Haberal bana şu talimatı verdi. Dedi ki ne yaparsan yap, ne yaparsan yap,
Evet.
bunların oyunu azaltacak, Ankara, İstanbul, İzmir, Adana'nın oyunu artıracak, ne puşluk biliyorsan hepsini yap dedi.
Evet. Evet.
Dedim ki hocam, yani biz tabii bu adamlarımızı çıkaracağız ama esas saadeti çıkarmak lazım.
Evet.
Niye dedi. Dedim bunlardan C H P'ye oy bir gidecekse Saadet'e üç gitme ihtimali var.
Evet.
Çıkarabilir miyiz dedi. Dedim ki Ertan Yülek'i tanıyorum, konuşurum, çıkarırız. Ertan'ı ben de tanıyorum dedi. O zaman siz konuşun dedim.
Ben, ben de tanıyorum.
Ertan abiye açtım telefon. Saadet Partisi'nden istediğim adamı genel başkanları dahil getirdim. Buraya getirdim. Ve binin üzerinde S M S geldi Saadet Partisi Genel Başkanı'na. Ve ben inanıyorum ki en az bir puan artırdı. Tamam, biz hazırız. Yaşar Aysev'le başlayacağım. Ankara hazır olsun. Sevgili izleyenler, iki bin dokuz yerel seçim özel programını bu akşam İstanbul'dan ve Sayın Kılıçdaroğlu'yla yapıyoruz. Ankara'da üç program yapımcımız, İstanbul'da da Sayın Oktay Ekinci var. Ee, Sayın Yaşar Aysev'in sorusunda sıra. Sayın Aysev.
Samanyolu Haber nokta com. Sadece gerçekler.